Evet. beş yüz bin aboneye doğru ilerliyoruz.
Bana ne amına koyayım?
Yükle ve yayınla. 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 Yükle yükle yükle. P C'yi özelleştir sonra. Sonra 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 sonra.
Tamam kardeşim.
Kullan. Kötü yorumları sil. Silelim. Futbol oyunu. Şuradan beş yüz bin aboneye doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Yükle ve yayınla.
Yok ya.
Ben de video açılışı yapayım arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Routube Life Simulator iki, ikiye hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci bölümü çekmemi çok istemişsiniz. Ben de bugün ikinci bölümü çekiyorum ve bu arada videomuz viral oldu. beş milyon altı milyona çıktı. Üf! Üf üf! on milyona çıktı. on milyon izlenme. Bu bir rekor. Eğer daha fazla daha fazla Roblox videosunun gelmesini isterseniz arkadaşlar aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve hype puanı bırakmayı unutmayın. Videomuza devam edelim. Şuradan bugünkü hedefimiz beş yüz bin abone. Murder Mystery. Devam. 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 Ne diyordum? Ne dediğim anlaşılmıyordu. Editleri yapıyordu. Şerif olarak adamın içinden geçiyordu. Şerif olarak adamın içinden geçtim ki. Tipe bak ke. Bu da viral olsun ke. Viral olsun. Viral. Fakir miyiz biz? Dolabın hali ne? iki yüz bin. Bu viral olmadı. Oturalım az. Tamam, otur, ot, oturmayalım. Yine oturalım. Oturmayalım. Bugün yine Murder Mystery oynuyoruz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Murder Mystery, yeni, yeni bir Murder Mystery videosuyla karşınızdayım.
Farklı Roblox oyunlarının oynamamı isterseniz arkadaşlar yorumlarınıza belirtmeniz yeterli. Yükle ve yayınla. Biz de şöyle dışarılara bir gezelim arkadaşlar. Sizi şuraları göstereyim. Meditasyona başlamak ister misin A F K? Evet. Neymiş ki bu? He, bu meditasyon yeri. Mücevher kazanılıyor galiba burada. Anladığım kadarıyla. Evet. Burayı sonra bakarız arkadaşlar. Buraya gelerek meditasyon yapabilirsiniz. Elmas kazanabilirsiniz yani mücevher. Mücevherlerle de şuradan ekran kartı alabilirsiniz. Mesela ben bir tane alacağım şimdi. Uuu, epic geliyor gibi. Üf, epic geliyor evet. Epic sekiz gigabayt RAM. Üf. Tam istediğim şey. Şu elli k abone de geliyor.
Bana ne amına koyayım?
Ee, tekrar ışınlanalım şuradan. Biraz daha para biriktirdikten sonra arkadaşlar sizle mağazaya gidip bir şeyler alacağız.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
P C'yi özelleştir şuradan. Şurayı aç kasayı. Şu RAM'i çıkar. Şunu tak.
Tamam kardeşim.
Üf. Murder Mystery'e devam. Yeni bir Murder Mystery video bölümüyle de karşınızdayım. Bugün şerif olup yine herkesin içinden geçeceğiz. İçinden kaçacağız. İçinden kaçacağız. İçinden kaçacağız. Kaydet bir yayınla. Let's roll. Şuradan da tıkınalım. Az. Minecraft yeme sesi, tıkınma sesi. Tıkın. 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 Uyu. Enerjimiz yerine gelsin. Enerjimiz yerine kaldı. Kalk çabuk. Şuradan arcade masasında oyna. Dur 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 dur. Super Mario. Super Mario oynuyordu. Super Mario, Super Mario. Super Mario oynuyorumdu. Arkadaşlar bugünkü hedefim beş yüz bin aboneden bir milyon aboneyi çıkartıyorum.
Çok kolay bir şekilde abonelerimiz artıyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de Roblox'ların devamını çekeyim. Tabi oyunun içindeki oyuna diyorum. Siz de abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar bu emeklere karşı. Şurası ne? Ben burayı koymuştum önceki bölüm. Atraksiyon bir U F O düştü. Şu T V Boss televizyonu nerede? Bu etkinliklerin olduğu yer nerede arkadaşlar? Yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Sonraki bölümde oralara gideriz, göz atarız bir. Tabii ki like'larınıza bakar gitmemiz. Şuradan kıydırma ve etkileme. Let's roll. Let's roll, let's roll, let's roll, let's roll, let's roll, let's roll, let's roll. Ne diyorum da? Kusursuz. Tabii. Mükemmel bir YouTube. Mükemmel bir editçiyimdir. Mükemmel.
Yok ya.
Mükemmel. Şu video yüklensin arkadaşlar. Sonra bir videoda yükledikten sonra dükkana gidelim. Geliştirme yapalım. iki milyon izlenme. Mük. üç milyon altı yüz bin izlenme. Güzel. Murder Mystery videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün şerif olarak adamların içinden geçeceğiz. Katilin. Katil kimmiş?
Tamam tamam.
Onu öğreneceğiz.
İnandım inandım tamam.
Bir kez daha kazanıyoruz. Let's go. O video yüklenirken ben de şuradan dışarıya çıkayım. U F O düştü. Bu U F O nerede? Onu araştırayım arkadaşlar bir. Nereye düşüyor tam olarak? Atraksiyon bir U F O düştü. Ama nereye düştü? Şu telefonu da alalım ben. Chat. Arkadaşlar. Şu telefonu al. Şu yol nereye gidiyor? Nereye gidiyordu? Bir sonraki etkinlik başlıyor. bir dakika otuz saniye. Tabi efendim. Şura ne?
Bura ne? Bura ne? Bura ne? Bura ne? Bura ne? Bura ne? Ne bu? üç yüz bin dolarımız var. Markete birazdan gideceğiz. Karargah. Burası ne? Buralar ne olduğunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Karargah. Yani ha, burası Rebirth yeri galiba. Bir kalan başladı dairenizi kaybedersiniz. Gerçeğe kaybedersiniz, gizden açacaksınız. Daha da fazla hareket edebilirsiniz. Göz atın. elli bin abonede sıfırlanıyormuş bura. Yok. Arkadaşlar o orayı siz karar verin. Sonraki bölümde Rebirth yapıp şu ajan kılıklı herifi açalım mı? Onu siz karar verin. Karargah. He, etkinlikler burada oluyormuş demek ki. Evet. Bu telefon gideceğimiz yeri mi gösteriyor acaba? Etkinlik yerini. Galiba etkinlik yerini gösteriyor. Evet, etkinlik yerlerini gösteriyormuş arkadaşlar. Voleybol. Ne oluyordu? Uuu. Uf. Tek attım. Ah be. Yine tek attım. Telefonum nerede? Sana yardım edebilirim. Dükkanda satın aldığım her şey donatılır. Bir düşmanı vardır. Takviye sıcağının yeni kurun kontrol et. Tabi efendim. Sonraki telefon iki yüz elli bin abonede. Sonraki telefon bir milyonda. En üst model kaç milyonda? yüz milyon. Ha, on milyar. Oha. En üst model yüz milyar.
Şuradan şu otuz üç binlik şeyi alalım. Şuradan şunu alalım. Mikrofon. Şuradan P C olarak hmm, şunu alalım. Monitör. Şunu alayım. Kasa. Gamer kasa. Fareler. Şunu alayım. Klavyeler nerede? Şurada. Bir tane de klavye alayım. Mük oldu bence. Şuradan ışınlanalım. Arkadaşlar devam edelim sonra. Bu evin ışığı nerede? Heh, şimdi geldi. Murder Mystery'e devam. beş yüz bin abonede de yeni bir oyun açılıyor. Bakalım neymiş o. Merak. Merak içerisinde bekliyor ki. Bekliyor ki. Bekliyor ki. Harika. Harikayımdır. Harikayımdır tabii. Yükle ve yayınla. Bu bölüm, bu videoyla beş yüz bin abone olacağıma inanıyorum. Evet. Video yüklendi. Şu anda kaç milyon, kaç bin abone geliyor? Üf maşallah. Üf. yüz on dört bin abone. Ve beş yüz bin abone olduk. Şuradan da Routube hayatı geldi. Oyun olarak. Olağanüstü. Kral. Routube hayatı. Bir. Sonraki bölümde yapmam istediğiniz görevleri verebilirsiniz arkadaşlar yorumlar kısmında. Bizi de şuradan dinlenelim az. Dinlendikten sonra da kasmaya devam edelim. Uuu, şöyle yes, harika. Bugünkü videomuzda Arsenal oynuyoruz. Evet, Arsenal dedim. <laughs> Routube hayatı. Bilgisayarın içinde, bilgisayarın bilgisayarın içinde, bilgisayar, bilgisayar, bilgisayarın içinde Arsenal oyunu.
Zümrütümüz doksan üçmüş. Hmm. Video kaç dakika olmuş? on yedi dakika. Koy maşallah. altı milyon izlenme, yedi milyon izlenme, sekiz milyon izlenme, on milyon, on üç milyon izlenme, yüz kırk bin abone geldi. Arkadaşlar ben bir kademe daha yükseltip sizin için bir buçuk milyon veya iki milyon abonede videoyu bitireceğim. Kral gamercılar sevilir. Kral gamercısınız siz. Sen, şu anda izleyen sen, hala like atmadıysan like atmayı ve abone olmayı unutma. sekiz yüz bin abone olduk şu anda. Şuradan da Minecraft yemeğimizi yiyelim. Kurt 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 kurt. Şuradan da mutluluğumuzu arttıralım hemen. Tırıt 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 tırıt. Şuradan da hemen yeni videomuzu çekelim. Sonraki oyun on milyonda açılıyormuş. Peki. Şuradan YouTube'dan devam. Üçüncü bölümün hızlı bir şekilde gelmesini isterseniz arkadaşlar söylediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şöyle, let's go. Let's go, let's go, let's go. İçeride de dikkat etmem lazım bir yandan sizin için arkadaşlar. bir milyon abone olduk. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. bir milyon aboneyi sahilde kutlayacağım. Sahile. Buraya hızlı geçiş ekle editör.
Tabii efendim.
bir milyon abone olmama yolunda hepinize çok teşekkür ederim. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Editör buraya güzel bir efekt koymayı unutma. Tıp tıs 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 tıs. bir milyon abone ödülü al. bir milyon abone plaketimiz geldi.
Üf. Şuradan da hemen paket açalım arkadaşlar sizlerle. U üç tanesi epic. Bir tane legendary. Üf, on altı gigabayt RAM. Ryzen yedi işlemcisi. Aynen, şeyimiz yok. Elmasımız. Ve şuradan P C'yi aç gülüm. Şunu tak, efsanevi. Şunu da tak. Sonra tamam bu. iki milyon abone olduktan sonra arkadaşlar sizlerle gidip marketten bir alışveriş yapalım. bir buçuk milyon abonede ya da şu on milyon abonede açılıyordu söylediğim gibi. Murder Mystery'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zaman sonra evet. Murder Mystery oynuyoruz. Hepinize hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şerif olmaya devam ve katilleri öldürmeye devam. Ne diyordum? Ne dediğim belli değildi. Video yükleniyordu. Video yükleniyordu. Viral olma şansımız şurada. Bak, bakın arkadaşlar. Sağ üst köşede yüzde dört. Onu da nasıl arttırabiliriz? Yorumlar kısmına bırakın. Viral arttırma, viral olma şansımızı. Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Rutube hayatında hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü hedefimiz beş milyon abone arkadaşlar. beş milyon abone dedikten sonra bir milyon abone olmamız. Arkadaşlar hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizlerle beraber yüz bin abone olabiliriz. Evet, buna inanıyorum. Gerçek YouTuber olarak sizlerle beraber sizlerin destekleriyle yüz bin abone olabilirim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bol bol like gelirse arkadaşlar, Rutube hayatında arkadaşımı kışkırttığım bir video gelecek arkadaşlar. Tek yapmanız gereken aşağıdan like atıp abone olmanız.
Tur. Rutube hayatına devam şuradan arkadaşlar. Yeni bir Rutube hayatına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü hedefimiz on milyon abone. Sonraki bölümde de o karargaha gidelim mi arkadaşlar? Onu siz karar verin. Yorumları teker teker okuyup bir sonraki bölümde o gizemli herifin karargahına gidip o onu açmamı isterseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da belirtmeyi, oynamamı istediğiniz oyunu belirtebilirsiniz. Murder Mystery'de katil olarak bu sefer başaramadık. Şerife öldük. Kullan. Rutube hayatına devam şuradan arkadaşlar. Harika. Harika değil, olağanüstü diyeceksin. Kullan Rutube hayatı. Harika. Hayır, harika olan sensin. Sizsiniz.
Üf, videomuz viral oldu arkadaşlar. Ve böylece beş milyon abone olmuş bulunuyoruz. Sonraki plaket on milyon da geliyormuş. Hmm. Ama bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Üçüncü bölümün hızlı bir şekilde gelmesini isterseniz arkadaşlar, söylediğim gibi aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve hype puanı bırakmayı unutmayın. Sağdan ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Sonraki Roblox videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.